Geçen de Ankara'da bir konferansa katıldım. Konferansın mevzuu kişisel gelişim, aile, sevgi falan. Tabii yani bu konular çok dikkat çekiyor da benim ilgimi çeken kısmı bir hanım profesör Belçika'dan gelmiş. Böyle kibirli de bir yapı. Hayli de pahalı. Kıydım paraya. Gözden çıkardım şu konferansa bir katılayım. İngilizcem de yok. Kulaklıkla spontane tercümeyle takip ediyorum. Aşağı yukarı bir saat sürdü. Konferans bitince sorusu olan var mı dedi. Kulaklıktan Türkçe anladık. O İngilizce konuşuyor. Baktım salona soru soran yok. Hiç çıkmadı. Ben de sevmem pek öyle yerlerde lafa karışmayı ama artık biraz canım sıkıldı. Madem soru soran da yok ben sorayım dedim. Sevindi o da bir soru gelecek diye. Sevgiyi Türkiye'de anlatıyorsunuz. Sevginin ana vatanında. Çünkü biz en sevgilinin ümmetiyiz. Siz ise bütün başarısını sömürgeye borçlu Belçika'dan geliyorsunuz. Daha düne kadar Brüksel'de kafes içinde Afrikalı çocuklar hayvan gibi satılıyordu. İnsanlığı siz öğretiyorsunuz ya dedim. Pes yani. Hiç. Anlatayım mı dedim hikayelerinizi, sömürgecilik hikayelerinizi. Bakın bir tanesini size söyleyeyim. Kongo'yu sömürürlerken, öyle çok eski falan değil ha, 1920'ler 30'lar Kongo, Afrika ülkesi. Orada kauçuk var. Oranın kauçuğunu gasp ediyorlar, çalıp götürüyorlar. Oralılara toplatıyorlar. Yani insanını da sömürüyor, malını da. Yerin üstünü de sömürüyor, altını da. Zavallı Kongolular akşam üzeri kurulan kantarda istendiği kadar kauçuk getiremezse ceza olarak öldürülüyor. Sonra araya girenler oluyor, bu insan haklarına aykırı falan filan diye bazı laflar dolaşıyor. Merhamete geliyor medeniyet, öldürmekten vazgeçip iki kolunu kesiyor. Bu şekilde oluşturduğunuz medeniyetle bize insanlık dersi vermeye geldiniz, teşekkür ederim dedim. Sıkılmıyor musunuz dedim yani en sevgilinin ümmetine sevgiyi anlatırken. Ne cevap versin tabii, bu soruya cevap mı verilir? Ayarı bozuldu, o sahneyi terk etti, biz de salonu. <laughs> Pek yapmam böyle şeyler ama bunu biraz da not düşmek için yaptım yani. Şunu demek istiyorum. Kişisel gelişim, güzel ahlak, adam olmak falan filan. Bizim kendi kaynaklarımızdan, kendi ustalarımızdan kana kana öğrenebileceğimiz şeyler iken ondan bundan öğrenmeye kalkınca ne o elbise bize uyuyor, ne bize yakışıyor. Bir acayip bir durum oluyor yani. Ya bizim kendimizi tanımaya ihtiyacımız var dostlar. Kendimizi tanımaya, bu konuda bir farkındalığa ihtiyacımız var. İsterseniz tek bir isim üzerinden size örneklendireyim. Tek bir isim. Ben şairlerle meşgulüm ya daha çok. Divan şairleriyle. En büyüğü kimdir diye birisi sorarsa size, <laughs> Osman, divan şairlerinin en büyüğü kimdir? Yukarıda 3 isim say. Say abi 3 isim. Say. İsteyen saysın. Baki, Fuzuli, Nedim. Şüphe yoktur ilk üçü budur. Baki, Fuzuli, Nedim. Ya ben Şeyh Galip hastasıyım, ben Nabi'ye hayranım falan filan. Naili'ye meftunum, Leskofçalı Galip Bey'e çarpık durumdayım bilmem de. Yozgatlı Fenni Benim adamım. Tamam da yani genel kabul belli, bütün dünya bilir. Baki, Fuzuli, Nedim liste başıdır. Şimdi Baki'den size bir iki cümle zarf edeyim Baki ile ilgili. 1600 yılında vefat etti. Kanuni Sultan Süleyman merhumun sponsorluğunda cihan çapında bir şair olarak yetişti. Olağanüstü bir adam. 10 numara yani. Rumeli Kazaskeridir. Osmanlı protokolünde 4 numara yani. Kırmızı plakaya biniyor. Rumeli Kazaskeri. Bir adım terfi ettiği zaman Şeyhülislam. Nasip olmadı, Şeyhülislam olamadı. Öyle vefat etti. 75 yaşındaydı 1600 yılında. Ben şimdi size Kanuni Sultan Süleyman'ın ona nasıl hayran olduğunu falan anlatmayayım. O izahtan vareste. Yani süper hayrandır, sponsorudur, çok da hizmeti olmuştur filan falan. Avrupa'dan iki adam, Baki hayranı. Biri Alman, biri İngiliz. Alman olan Goethe. 1830 küsurda vefat etti. Almanların en akıllısı Goethe. Öyle hayrandır ki, öyle hayrandır ki onu takip ederek ve ondan etkilenerek yazdığı kitabın adı Batı Doğu Divanı, 650 sayfa. Doğu aleminden 3 isme hastadır. Baki, Fuzuli ve Hafız-ı Şirazi. Goethe böyle hayran, hastalık derecesinde. Peki Goethe'ye Almanlar nasıl davranıyor? Söyleyeyim. Bir gün kahve içtiği ev bugün müze. Parayla girilen bir müze ha. Evin özelliği ne? Orada Goethe kahve içmiş. Bu kadar yani. Bunu yaz bir kenara koy. İngiliz dediğim adam da Arnold Toynbee. Arnold Toynbee'yi tanımakta fayda var. 1921 senesinde Türkiye'ye geldi. Biz henüz Cumhuriyeti kurmamıştık. 1921. Araştırma yapacaktı bizim kütüphanelerimizde. Yaptı. 51 sene. 1972'ye kadar 51 yıl bizim kütüphanelerimizi didik didik etti. Merak ederseniz hangi kütüphaneler söyleyeyim. Beyazıt, Nuri Osmaniye, Süleymaniye, Millet. Bu dört kütüphanede ömür geçirdi. Hepsi de Fatih ilçesinin hudutları dahilindedir. Giderken sordular. Yaşı 80'i geçti. Üstad dediler, kütüphanelerde yarım asır dirsek çürüttün Allah aşkına. Sen aklını mı kaybettin? Ne aradın? Aradığını buldun mu? Dediler. 83 yaşındaydı bu adam. 3 sene sonra Amerika'da öldü. Dedi ki, yarım asır Osmanlı kütüphanelerinde çalıştım ama değil mi ki şair Baki'nin havasını teneffüs ettim? Değer. Ha, şimdi sormanın sırası gelmiştir farkındalık olarak. Baki merhumun kabri nerede? Bugüne kadar bilene hiç rastlamadım. Neden rastlamadım? Çünkü biz kendimizi tanımıyoruz da ondan. Başkası sorarsa <laughs> kolay cevap verin. İstanbul Edirne Kapı kabristanındadır. Ve ziyaret etmekte fayda var. Gösterişli falan bir türbesi yoktur yani. Yeri belli, kabri belli. Şair Baki orada yatıyor. Arnold Toynbee böyle hayran. Alman Goethe böyle hayran, Kanuni Sultan Süleyman böyle hayran ve biz kabrini dahi bilmeden bir eğitimden geçiyoruz. Bizim derdimiz bu işte. Kendimizi tanımıyoruz. Kendimizle aramız bozuk. Neden bilmiyorum ama kendimizle aramız bozuk, biraz ayıp ediyoruz. Buna işaret etmek istiyorum ben. Yoksa başka bir derdim yok. Sizlere anlatacağım şeyler de dedenizin mektubu.
Yani ben kendimden bir şey söylemiyorum. Ne lüzum var söylemeye zaten. Rahmetli deden yazmış işte. Kütüphaneleri doldurmuş ağzına kadar.
Hayati İnanç hocamızın da dediği gibi biz kendimizi tanımıyoruz.
Bizim derdimiz bu işte. Kendimizi tanımıyoruz. Kendimizle aramız bozuk.
Bunun için sizinle atalarımızın hepimizi hayran bırakacak 15 inceliğini sizler için derledik. İşte Osmanlı'nın hepimizi hayran bırakacak 15 inceliği. 1. Osmanlı'da şehirler kurulurken nasıl ki bir suya taş attığınızda halkalar merkezden başlayarak yayılır. Aynı şekilde önce bir mabet yapılır, ardından da halka halka evler ve işyerleri inşa edilirdi. 2. Eğer bir evin camında sarı çiçek varsa benim evimde hasta var, ey satıcılar veya sokaktan geçenler sakın yüksek sesle bağırıp rahatsız etmeyesiniz demekti. Eğer bir evin camında kırmızı çiçek varsa bu evde evlilik çağında bir kız vardır. Sokaktan geçen gençler konuşmalarınıza dikkat edin, ölçüsüz laflar kullanarak bu hanımefendiyi mahcup etmeyesiniz anlamına geliyordu. 3. Hayat geçiciydi ve yüzyıllar boyu bu evlere sahip olamazlardı. Evlerin duvarlarına Ya Malikül Mülk yazarlardı. Ey Allah'ım, bütün mülk senindir. Ben kapının bir kölesiyim, her şey senden, benim aslında hiçbir şeyim yok manasına gelirdi. Dört kapı tokmağında Ya Fettah yazılıydı. Bu bütün kapalı kapıları açan ve sıkıntıları gideren anlamına geliyordu. Akşam eve sıkıntılı gelen bir baba kapıda bu yazıyı okuyunca belki de biraz rahatlıyor ve sıkıntıları giderilebiliyordu. Şimdi birçok işyeri kapısında itiniz yazıyor, bu da medeniyette geldiğimiz son noktayı gösteriyor. 5. İnsanlarımız eskiden edeplerindeki inceliklerden ötürü ışığı yak demezlerdi. Çünkü yakmak olumsuz bir kelime olduğu için onun yerine ışığı uyandır denilirdi. 6. Gece vakti yatacakları zaman ise lambayı, mumu söndür demezlerdi. Çünkü söndürmek olumsuzluk çağrıştırdığı için lambayı dinlendir denilirdi. 7. Eskiden eve misafir geldiği zaman ev sahibi onların ayakkabılarının burunlarını dışarıya doğru değil de içeriye doğru baktırırdı. Böyle yapmakla biz sizin misafirliğinizden çok hoşnut kaldık, evimizi yeniden şereflendirmenizi bekleriz demek isterlerdi. 8. Eve bir misafir geldiği zaman kahvenin yanında su ikram edilirdi. Misafir aç ise suyu, tok ise kahveyi alırdı. Eğer suyu almışsa ev sahibi bunu çok ince bir üslupla anlar, hemen sofrayı kurar ve misafirin karnını doyururdu. 9. Kapı tokmakları çift halkadan müteşekkildi. Bunlardan aslanbaşı motifli ve büyük olanı kalın, çiçek motifli ve küçük olanı da ince ses çıkartırdı.
Eğer eve bir erkek misafir gelmiş ise kalın sesli tokmağı tıklatır, içerideki ev sahibi gelenin beyefendi olduğunu anlar, kapıyı evin beyi açar, bey yoksa mahremiyete uygun olarak kapı açılırdı. İnce sesli tokmağın sesi duyulmuş ise gelenin bir hanım olduğu anlaşılır, kapıyı evin hanımı açardı. 10. Osmanlı insanları kurduğu vakıflarla sadece insanları değil, hayvanları da düşünmüştür. Kuşlar için kurulan vakıflar özel izlenimler sonucunda oluşturulmuştur. Uçuş rotalarında yaralanıp düşmeleri halinde onların tedavisini yaparak sürüsüne yetiştirmek üzere çalışmalar yapan Göçmen Kuşlar Vakfı, kışın kar ve buzdan yerlerde yiyecek bulamayan kuşların ölmemesi için buz ve kar üzerine yiyecek bırakan Darı Vakfı gibi vakıflar kurulmuştur. 11. Alaaddin Çelebi Osmanlı'da su verme adabını şöyle anlatır. Birine su verirken uzaktan veya yüksekten sunmayalar, maşrapanın yahut bardağın kulpunu kolayca tutabileceği şekilde su içecek kişinin sağ elinin olduğu tarafa çevireler. Muhatabın üzerine damlatmamak için bardağı iki eliyle alttan tutarak sunalar ve alan kimse sağ eliyle ala, Bismillah deyip başlaya, bardağın dibini suratına tutmadan yavaş yavaş içe. Ağzını doldurup yutmaya ki yürekte zahmet peyda olur. Su verenler boşalan bardağı aldıktan sonra sıhhat ve afiyet dileyeler ki su içen kişi nefes alıp cevap verebilsin. 12. Osmanlı kültüründe bir incelik örneği olarak çarşıya inerken veya eve dönerken büyüklere hürmet sadedinde bir yaşlı zatın yanından geçip gidilmezdi. Ancak onun "Geç oğlum, ben yavaş yürüyorum" deyip müsaade etmesinden sonra gidilirdi. 13. Evde çocuklar dahil kimse ayakta yemek yemezdi. Önce eller yıkanır, sofraya birlikte oturulur, evin en büyüğü başlamadan yemeğe kimse başlamazdı. Büyük anne veya büyük baba yemeğe başlarken herkesin hatırlaması için besmeleyi yüksek sesle çeker, sofradan kalkılırken hayırların fethi, şerlerin defi için Fatiha suresi okunurdu. 14. Mahallede birisi öldüğünde cenaze evine ilk önce kıble istikametindeki komşusundan olmak üzere bir hafta 10 gün yemek yollanır, kimse onlara işittirecek tarzda gülüp eğlenmezdi. Böylece komşunun acısına ortak olunurdu. 15. Osmanlı medeniyeti kelimeler üzerine bina edilmemiş, güzellikler hayatın bütün safhalarına işlenmiş ve yaşanmıştır. Eskiden Ramazan bayramında bütün dükkanların kapanması da bu duruma güzel örneklerden birisidir.